Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görünmez olma taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Bu video genelde çok çekilen bir video. Bu sefer de ben çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar avatar bölümüne giriyoruz. Buradan böyle kıyafetimizi siyah yapıyoruz. Sonra ten rengimizi siyah yapıyoruz. Sonra aksesuarlarımızı da çıkartıyoruz. Ondan sonra boyumuzu en küçüğe alıyoruz arkadaşlar. Sonra bitmedi. Buradan sonra burada da şuradan vurmak ele yaralıya geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle uzanmaya da geçebilirsiniz. Ben uzanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi böyle oturduğumuzda arkadaşlar hiç görünmüyoruz arkadaşlar. Bakın ama sürebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada görebilirsiniz. Böyle kolum var burada. Şurada da kolum var. Böyle arkadaşlar. Şuraları bir sileyim. Şimdi düzelteyim kendimi. Kayıyorum. Tamam buyurun. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ben ne yapacağımızı şimdi size anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir ev çağırıyoruz. Şuradan seçelim arkadaşlar. İstediğiniz evlerden seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu evi seçeceğim. Evet arkadaşlar, evi kilitleyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar bu evde hem bir gizem var hem de bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurayı açıyoruz. Ay girecektim. Şöyle arkadaşlar. Şaka gibi ya. Bu sefer yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle girdiğinizde arkadaşlar. Şurada arkadaşlar böyle bir kuantum enerji kristali var arkadaşlar, bakın. Kuantum enerji kristali var burada arkadaşlar.
Şimdi biz buradan girdik. Ama çıkamıyoruz. Hı. Ha, evet. Hoppa. Evet arkadaşlar, bu bir de böyle mesela bir arkadaşınızın da böyleyse kasasınızı buradan çalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan arkadaşlar yaralıya basıyoruz. Umarım olur. Sonra arkadaşlar buradan ne yapıyorduk? Hatırladığım kadarıyla böyle yapıyorduk. Yok, olmuyor. Ne yapacağım ben burada? Hemen bir düzeleyim. Arkadaşlar bazı evlerde olmuyor herhalde bu. Ha, şimdi hatırladım. Bu yine boyla alakalı arkadaşlar. Bu en küçüğü alayım. Yaralı alayım. Arkadaşlar herhalde bunun zemini kalın, ondan dolayı olmuyor olabilir. Bakın olmuyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar zeminle alakalı arkadaşlar. Yani zeminle ilgili. Şimdi arkadaşlar görünmezliği bitirdik arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi size göstereyim. Alayım şu kartı. Arkadaşlar şimdi size ne yapacağımı göstereyim. Şimdi bu arabayı değil. Tam olarak arkadaşlar şu arabayı alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şöyle yüksek bir alana geçelim de. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, böyle yaptık arkadaşlar şimdi. Buradan seçmemiz gereken şey merdiven arkadaşlar. Şu merdiven. Şimdi diyorsunuzdur ki bu merdiveni ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bunu böyle çabuk olmaz. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu olmadı. Hı.
Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı gidiyor. Ben arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bu genelde olmuyor arkadaşlar. Yapanların çoğu yalan yapıyor arkadaşlar. Şimdi şu arabayı sürelim. Ev kameralarına gelin arkadaşlar. Şuradan 32'de evet. 32'ye gidiyoruz arkadaşlar. Buradan rastgele bir çocuk alıyorsunuz arkadaşlar böyle. Tatlı bir şey. Sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Rastgele bir eve gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu ev ve uzak olacak bir ev olsun arkadaşlar. Şöyle. 5'e gidiyoruz arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu canlı gel, bu çocuk gelmeden oraya böyle nasıl gideceğiz işte. Gelme gelme gelme. Ya. Son anda geliyor arkadaşlar hep. Deneyelim şunu. Arkadaşlar bunu yapmak aşırı zor arkadaşlar. Çünkü bu yalan bir şey. Arkadaşlar bazı kişiler yaparım ve yalan söyler aslında. Montajla yapıyorlar. Çocuk hemen geliyor. Sen nasıl geliyorsun buraya ya? Şimdi arkadaşlar tekrar bir ev kameralarından 6'ya gidelim. Koş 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 koş. Hayır. Arkadaşlar geliyor bu ya. Arkadaşlar bunun hilesi şu tombik bebek var ya arkadaşlar. Bunun gelmeden önce yapmamız. Ama bizi her yerde takip ettiği için. Şimdi görürsün sen. Hoş. Bebek nerede? Aha, arabaya binmiş. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Çoğu kişinin bildiği bir yere gideceğim arkadaşlar şimdi. Ya. Lan. Evet arkadaşlar burayı çok kişi biliyor. Evet arkadaşlar para basma yeri. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir gizemli yerimiz ise polisiye arkadaşlar. Şurayı da hızlı biçimde gidelim. Evet arkadaşlar. Buraya girmek çok zor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam gireceğim giremiyorsunuz. Burada arkadaşlar bir film kodu var. Bu film kodunu bilenler bilir arkadaşlar. Benden kurtuluş yok. Nerede şu yataklar? Ha. Nerede şu yatak? Yatak. Evet. Tam girecektim be. Neredeyim ben? Ya. Hem arkadaşlar en gıcık olduğum şey bu. Şu an arkadaşlar çok stres oldum. Kaldım burada. Anne. Şu yatakları ben bir sileyim. Gelin lan buraya. Ah. Ay. Yanlış yer. Evet arkadaşlar. Böyle girmesi zor bir yer. Şurada bir gizli geçit var da girilmiyor. Benim bayağı bebeklerle ne yapayım ya. Yemin ediyorum var ya. Evet arkadaşlar, buraya girmek aşırı zor. Şimdi arkadaşlar şimdi yataklı yapmayacağım.
Ha, şurada yatak vardı. Nerede o yatak? Nerede? Nerede? Nerede bu ya? Yatak. Heh. Yatak. Şunu diyorum ben şimdi ne yapayım? Şunu sil. Evet, şimdi çok daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, girdik. Burada bir film var arkadaşlar. 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 636 46 640 636 46 636 46 636 636 46. 636 46. Evet arkadaşlar. Film başladı. Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar, Mr. Brookhaven'ın bir tane çocuğu oluyormuş arkadaşlar. Böyle. Güzel, tatlı bir çocuk işte, bebiş. Sonra işte böyle çocukları büyüyor arkadaşlar. Keşke büyümeseydi. Nedenini şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle helikopterle yeni bir eve taşınıyorlar. Ya da helikopterle gezintiye mi ne çıkıyorlar işte arkadaşlar. Böyle. İşte arkadaşlar, alacanlar bu kuantum enerji kristalini çalmak için Mr. Brookhaven'ı arıyor. Bunlar da energenciden geliyor.
Çok kötü adamlar arkadaşlar bunlar. Sonra bu her yere evinin her yerine kamera falan yerleştiriyorlar arkadaşlar. Her yerine. Sonra işte arkadaşlar onu izlemeye başlıyorlar. İzliyorlar, izliyorlar.
Anne gelir misin be?
Evet arkadaşlar, izliyorlar.
Anne.
Ve arkadaşlar bir kuantum enerji kristali yapıyorlar. Bu kuantum enerji kristalleri arkadaşlar insana çok büyük güçler veriyor. İşte arkadaşlar Mr. Brookhaven'ın evine böyle askerler falan gönderiyorlar. Evet arkadaşlar, bu Mr. Brookhaven da bu güçlerden yararlanıyor şimdi arkadaşlar. Onları yenmek için. Sonra arkadaşlar evden hemen kaçıyorlar. Arkadaşlar işte bu da bizim kuantum enerji kristalimiz. Bize süper güçler verecek artık. Biz artık uçabiliyoruz. Evet arkadaşlar, sonra kaçıyorlar. Yeni bir güzel bir eve taşınıyorlar. Çok güzel bir melek gibi bir ev. Orada yaşamaya karar veriyorlar artık arkadaşlar. Çok küçük eski bir ev. İşte arkadaşlar mesela Brookhaven sonra evini büyütüyor. Çok güzel bir hayatı oluyor artık. Sonra arkadaşlar sinirleniyorlar artık. Onu bulacağız, onu bulacağız, onu bulacağız diye bağırıyorlar. Sonra artık haberlere çıkıyorlar. Müge Anlı'ya çıkıyorlar. Müge Anlı bana yardım edin diyorlar. Sonra işte hastaneye gidiyorlar. Hastane çok kötü bir şey, günah diyorlar. Sonra arkadaşlar Mr. Brookhaven'ı buluyorlar arkadaşlar, yakalıyorlar. Yakalıyorlar. Sonra arkadaşlar onu sorguya çekiyorlar. Arkadaşlar sonra kuantum enerji kristali ona güç veriyor arkadaşlar. Hapishaneden kurtulmaya çalışıyor. Kuantum enerji kristali keşke bana güç verse. Sonra arkadaşlar karşını anlıyorlar. Hemen de ihbar ediyorlar. İhbaruz diyorlar. Sonra işte yeni yaşamına devam ediyorlar arkadaşlar.
Devam ediyorlar. Bu kadar arkadaşlar filmimiz. Hep devam ediyor mu acaba? Etmiyordur ya. Bakalım. Madem biz niye bunu buluyoruz? Madem devam ediyor. Acaba sadece bize mi devam ediyor? Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada bize gösteremeyen bir şey var arkadaşlar. Şu cami gibi olan yer arkadaşlar. Aslında çok gizemli arkadaşlar. Şöyle ışınlanalım oraya. Yani benim evimin yanına ışınlandık da. Nerede ya? Burada da seri katil var. Evet arkadaşlar, şu an caminin yanına gidiyoruz. Ah ah. Gerçi cami nerede de onu bilmiyorum. Uçma gücü. Evet. İnsan otelde yaşar mı ya? Hep aynı yerlere gireceğim arkadaşlar. Belki bulurum. Biz burası sabah oldu yemin ediyorum. Brookhaven yazısı. Arkadaşlar ben böyle buralar... Ha arkadaşlar buldum. Böyle Brookhaven'ı pek bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir soru. Buraya niye bir geldik? Şimdi anlatayım ben size niye geldiğimizi. Ne geldik arkadaşlar biliyor musunuz? Yanımız istedi.
Evet arkadaşlar, bakın burada bir kuantum enerji kristali var. Ve arkadaşlar şimdi Mr. Brookhaven'ı alacağız herhalde. Buraya basınca Enter Name diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buraya yatıyoruz arkadaşlar ve içine baktığımızda pistir Brookhaven var. Buraya 40 kere basıyoruz arkadaşlar. Sonra bir yerden bir şey çıkıyor. Nereden bir şey çıkıyor? Görünmez zaman taktiği eder arkadaşlar. Ama bu yalan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.